Ben sadece yeni teknolojilere yatırım yapmayı seviyorum. Çünkü yeni teknoloji yatırımları eğer o teknolojiyle uğraşan şirketler başarılı olursa birdenbire yukarıya doğru patlıyorlar ve eski teknolojinin şirketlerini, ürünlerini dümdüz ediyorlar. Bu yukarı doğru patlamalar aynı zamanda yatırımlarınızın patlaması anlamına da geliyor bu arada ama olumlu yönde. Birkaç tane tarihten örnek vereyim size. Şu anda ekranda Nvidia hisse senedinin hareketiyle Google Intel karşılaştırmasını görüyoruz. Bakın oldukça yakın izliyorlar birbirlerine. iki bin yirmi yirmi birden itibaren patlama geliyor. Evet, Nvidia hissesi bu aralar pek istenmeyen bir hisse ama şuradaki grafikte görüyorsunuz aşağı yukarı beş yılda yüzde iki bin getirmiş. Yani yüz dolar koyduysanız şimdi iki bin yüz dolarınız var. Peki bu sırada Nvidia'nın rakiplerine ne olmuş? Önce direkt rakibi Intel'e bakalım. Intel sürünüyor. Intel o gün bugündür düşmeye devam ediyor. Çünkü Nvidia'nın yapay zeka devrimini yakalaması ve yapay zeka devrimine uygun çipler geliştirmesi işleri tamamen değiştirdi. Yine Nvidia'nın dolaylı olarak rakibi kabul edebileceğimiz bir şirket de Google. Niye dolaylı rakip? Çünkü Nvidia öncesi dünyada Google arama motorları sayesinde dünyayı kendine tamamen bağlamıştı. Nvidia'nın önünü açtığı ChatGPT gibi teknolojiler sayesinde artık Google dışındaki pek çok alternatifte kullanıyoruz ve Google'ın hissesi de bakın Nvidia'ya göre ne kadar kötü performans göstermiş. Bir başka ilginç örnek Microsoft Palantir karşılaştırması. Microsoft yıkılmaz bir şirket. Tabii ki çok kuvvetli, çok da güçlü ama bakın Palantir'le performansına bakın nereden beri? iki bin yirmi birden beri. Çünkü yapay zeka ortaya çıktıktan sonra Palantir büyük kurumlara yapay zeka sayesinde Microsoft'tan daha fazla değer katabiliyor. Palantir kullanan büyük kurumlar verimliliklerini artırıyorlar, üretkenliklerini geliştiriyorlar, yeni alanlara açılabiliyorlar. O yüzden deli gibi büyüme var Palantir şirketinin satışlarında, karlılığında. Microsoft ise biraz durduğu yerde sayıyor. Başka bir örnek uzay teknolojisinden. Lockheed Martin bu işin en kuvvetli oyuncularından bir tanesidir. L M T kısaltması. Bu üstteki grafik kime ait? Rocket Lab'e ait. Rocket Lab geçen seneden beri gerçekten patlayarak büyüyor. Son dönemde Nasdaq'taki sert çekilmelere rağmen. Neden böyle oldu? Çünkü Rocket Lab uzaya küçük roketlerle uydu taşımanın mümkün olduğunu bize gösterdi. Bunu sürekli olarak ve seri olarak yapabildiğini gösterdi. Bu alanda maliyetlerini düşürebildiğini gösterdi. Şimdi daha büyük roketlere doğru da kayıyor. Ama sadece roket geliştirmiyor, sadece uzay taşımacılığı yapmıyor. Aynı zamanda uyduları geliştiriyor. Bu konuda müşterilerine full hizmet veriyor. Yani uzay endüstrisinde müşterilere değer katması konusunda Rocket Lab, Lockheed Martin'dan çok daha hızlı gidiyor. Bakınız performans farkı nereye geldi. Ve belki en çarpıcılarından bir tanesi Apple'ın Nokia ile ve burada çizgi olarak bile gözükmeyen BlackBerry ile kıyaslaması. iki bin yediye kadar aşağı yukarı aynı performansla gidiyor hisseler. Sonra Apple iPhone'u tanıtıyor ve iPhone'la beraber Apple bambaşka bir çizgiye giriyor. Diğer iki şirket sürünmeye başladıklarında. Neden? Çünkü Apple'ın sunduğu dokunulabilir ekran teknolojisi ve arkasında biraz sonra bahsedeceğimiz pek çok farklı detay Apple'ı büyük bir heyecan nesnesi haline getiriyor. Peki Apple'a bu aralar heyecanlanıyor muyuz? Yeni çıkan iPhone ürünleri ilgimizi çekiyor mu? Apple lansmanları bir zaman Steve Jobs'un yaptığı kadar heyecanlı lansmanlar mı? Hayır. Neden? Çünkü onun da inovasyon döngüsü tamamlandı gibi. O yüzden yeni büyük şeyin peşindeyim şu anda. Sunumun başından beri gösterdiğim grafiklerden Nvidia'yı yakaladım, Palantir'i yakaladım, Rocket Lab'i yakaladım. Apple'ı yakaladım diyemem çünkü o dönemlerde yatırımcı değilim. Peki bir sonraki büyük şey ne? Acaba bir sonraki teknolojik sıçrama nereden gelecek ve benzer bir grafiği hangi alanda göreceğiz? Benim bu alanda farklı teknolojik favorilerim var. Her hafta pazar günü bunlardan bir tanesi sizler için değerlendirmek istiyorum. Ve bugün başlayacağımız yer akıllı gözlükler. Evet, biliyorum ilk başta biraz soğuk bakıyorsunuz akıllı gözlükler meselesine. Özellikle de bu tip sanal gerçeklik gözlüklerini denemişseniz bunların yarattığı baş ağrısı, ağırlık, kaybolmuşluk duygusu bir süre sonra sizi bunaltıyor ve belki bunlar geleceğin ürünü değildir diyorsunuz. Ama zaten konuşacağımız aletler bunlara benzemiyor. Konuşacağımız aletler daha ziyade buna benziyor. Yani normal gözlüklere. Fakat bu gözlüklerin sanal gerçeklikte ve belki daha önemlisi yapay zeka ile birleşmiş haline. Gelin şimdi bu yeni dünyaya bakalım. Hem bu teknolojinin gelişimini size anlatmaya çalışacağım. Neden çok önemli olduğunu ve tabii ki her şey ötesinde bu alanda ne gibi yatırım fırsatları doğuyor bundan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Steve Jobs'un ünlü iPhone tanıtım sunumunda One More Thing dediğinden beri çok şey değişti dünyada. O sunum çok büyük heyecan yaratmıştı. Yeni Apple sunumları heyecan yaratmıyorlar. Hatta bırakın Apple'ı, rakibi şirketlerin ortaya attığı katlanabilir telefonlar, büyük ekranlı telefonlar, bunlar da pek büyük heyecan yaratmıyor. Dünyada cep telefonu satışları sabitlenmiş durumda, büyük bir artış da yok. yedi buçuk milyar kadar akıllı telefon var dünyada ama yeni heyecan yok. Neden? Çünkü Steve Jobs o ürünü ortaya attığında bizim hayatımızı çok kolaylaştıracak bazı özellikler ortaya çıkmıştı. Bu özelliklerden belki de en önemlisi pek çok farklı cihazı taşıyarak, kullanarak, satın alarak gerçekleştireceğimiz işlevleri tek bir cihaza toplamasıydı. Yani bir yandan kameraydı, bir yandan müzik dinleme cihazıydı, bir yandan akıllı bir bilgisayardı ama daha ötesi de vardı. Navigasyonumuzu da onun üzerine yapabilir hale geldik. Okumalarımızı da onun üzerine yapabilir hale geldik. Yani büyük bir işlev akümülasyonu yaptı cihaz. Bizi pek çok başka cihazdan kurtardı. iPhone tanıtıldığında bizi çok heyecanlandıran başka bir konu da bunu her zaman yanımızda taşıyabileceğimiz gerçeği. Yani küçük bir cihaz var yanımızda. Bütün bu bahsettiğim cihazları onun içinde taşıyabiliyoruz ve her an yanımızda. Bundan dolayı günlük hayatımızın içine doğal olarak katıldı. Üçüncü önemli özelliği de ve belki de en önemlisi inovasyonun önünü de açtı. Eğer Apple'ın yarattığı akıllı cep telefonları olmasaydı Uber olmazdı, yemek sepeti olmazdı. Bugün hayatımızı süper kolaylaştıran pek çok aplikasyon cep telefonları sayesinde ortaya çıktılar. O halde üzerine yatırım yapacağımız bir sonraki büyük teknolojinin de bu üç özelliğe sahip olması lazım. Belli işlevleri üzerine toplayacak ve bazı cihazları gereksiz kılacak. Sürekli yanımızda olacak, erişimi kolay olacak, hayatımızın adeta bir parçası haline gelecek ve yeni inovasyonların da önünü açacak. İşte bu çerçevede akıllı gözlükleri en büyük adaylardan birisi olarak görüyorum. Şu anda benim taktığım gözlük akıllı bir gözlük değil ama akıllı bir gözlük olsaydı belki çekim kalitemin nasıl olduğu konusunda bana ipuçları gösterebilirdi. Belki bir prompter gibi çalışırdı ve metni kolayca okumamı sağlardı. Belki ses tonum nasıl gidiyor, görüntüm nasıl gidiyor konusunda bana uyarılar getirir, ışığımı daha iyi düzenlemem konusunda fikirler getirebilirdi. Akıllı gözlük bu demek. Akıllı gözlükler normal bir gözlük gibi gözüken ama üzerine takılacak akıllı çipler ve çeşitli yansıtma teknolojileriyle beni sanal dünyaya bağlayan gözlükler demek. Bunlar o işi görmüyor. Bunların gördüğü iş, çok güzel oyun oynuyorsunuz, çok eğleniyorsunuz. Tek başınıza vakit geçirmek için harika üç boyutlu filmler izliyorsunuz. Bütün bunlar da iyiler ve gittikçe daha iyi hale geliyorlar. Benim elimdeki bir Quest iki bundan sonra çok daha iyileri çıktı bunun. Ama bunu kafanıza böyle takıp dünyayı gezmeniz pek akılcı değil. Artı gerçek dünya ile etkileşimimizi sağlamak için de biliyorsunuz bunlar bunu kameralar aracılığıyla yapıyor. Buralardaki farklı kameralardan dış görüntü toplayıp ekranınıza yansıtabiliyor. Böylece dış dünyayla sanal birleşiyor ama bunu oldukça verimsiz şekilde yapıyorlar. Akıllı gözlüklerin avantajı bu işler çok daha doğal gerçekleşiyor. Gerçek dünyayı bir camın arkasından sadece görüyoruz. Artı bunlar çok daha hafifler ve günlük hayatımızın da bir parçasılar. Dünyada kabaca iki milyon insan zaten numaralı gözlük taşıyor. Sayısını bilemeyeceğim kadar çok insan da güneş gözlüğü takıyorlar. Yani bunlara doğru evrilmek bir sanal gerçeklik gözlüğüne evrilmekten çok daha basit. O yüzden form faktörü olarak baktığımızda akıllı gözlüklerin oyunun kazananı olacağı kesin. Peki ne işimize yarayacaklar? Günlük hayatımıza nasıl katkıda bulunacaklar? Çünkü yeni bir teknolojinin başarılı bir işe dönüşmesi için insanlara değer katması lazım. Ancak değer katarsa insanlar gidip buna para vermeyi isterler. Gelin birkaç alana bakalım şimdi. Mesela havalimanındasınız, akıllı bir gözlük var kafanızda. Sürekli olarak uçağımın kalkma zamanı geldi mi diye gidip ekranlara bakmanıza gerek yok. O gözlükten zaten size uyarı gelecek. Araba kullanıyorsunuz, yolunuzu kaybettiniz. Google haritaya bakarken bazen kontrolü kaybediyorsunuz. Gerek yok, gözlük size sürekli oklarla nereye gitmeniz gerektiğini gösterecek. Yurt dışına gittiniz, bilmediğiniz bir dil, hatta belki yabancısı olduğunuz bir alfabeyle karşı karşıyasınız. Restoranda sipariş vereceksiniz. Gözlük sayesinde her şey sizin ana dilinize çevriliyor. Hatta belki o yemekle ilgili yorumlar geliyor. Sizin ağız tadınıza uygun olup olmadığına dair içgörüler de sunuluyor. Bir topluluğa girdiğinizde oradaki insanları tanımıyorsunuz ama bir yerlerden de hatırlıyorsunuz. Gözlük emrinizde onların kim olduğunu size gösteriyor. Geçmişte nerede tanışmıştınız, neler konuşmuştunuz onları belki hatırlatabiliyor. Şimdi bazılarınız diyebilir ki hocam biz bunların çoğunu zaten cep telefonuyla da yapabiliyoruz. Evet, yapabiliyorsunuz ama günlük hayattan kopup bu küçük ekrana dönmeniz ve orada bazı aplikasyonlar arasında geçiş yapmanız gerekiyor. Ama bunun direkt gözünüzün önünde olması, göz hareketleriniz, sesli mesajlarınız ve belki ileride doğrudan beyinden alınacak mesajlarla harekete geçmesinin etkisi tabii bambaşka olacak. Bu alandaki teknolojiler hızla gelişiyorlar. En agresif oyunculardan bir tanesi Meta. Meta'nın Ray-Ban'le beraber geliştirdiği akıllı gözlükler zaten şu anda satıştalar. Bunlar sesle emir alabiliyor. İster kulaklıkla ister gözlüğün üzerindeki hoparlörle ses dinleyebiliyorsunuz da kameraları var. Tasarımları da çok şık. Sonuçta bunlar birer Ray-Ban. Ama başka oyuncular da var ve muhtemelen Apple gibi, Microsoft gibi şu anda biraz daha sanal gerçeklikte fazla haşır neşir olan firmalarda artırılmış gerçekliğe veya akıllı gözlüklere yavaş yavaş kayacaklar. Akıllı gözlüklerin en önemli konularından bir tanesi de gerçekten akıllı olmaları olacak. İlk cep telefonlarına akıllı demekle beraber akıllı değillerdi.
iPhone bir akıllı bir telefon değil. Niye? Çünkü o zaman yapay zeka yoktu. Şimdi ise yapay zeka var. Ve eğer yapay zeka erişimi sağlayan, gördüklerimizi anlamlandırabilen, duyduklarımızı anlamlandırabilen bir cihaz sürekli olarak kafamıza takılıysa dış dünya ile etkileşimimizde yapay zekadan yararlanmaya başlayacağız. Bu da bağlam bazında bize öneriler getirebileceği anlamına geliyor. Mesela yemek pişiriyorsunuz, o sırada kapı çaldı, kapıya koşarken gözlük size aman dikkat et tencerenin altını açık bıraktın diyebilecek. Veya bir müze geziyorsunuz, eserlere bakıyorsunuz, sanat cahilliğinizin farkındasınız, bana sık sık olur. O anda gözlük imdadınıza yetişip olduğunuz ortamı, baktığınız resmi anlayıp size önerilerde bulunmaya, sizi eğitmeye başlayacak. Veya da çarşıda gezerken bir ürün gördünüz, çok heyecanlandınız, onu almak istiyorsunuz. Bütçenizi size hatırlatarak bu alışverişi engelleyecek. Yani içinde olduğunuz bağlamı çözüp size o yönde başka hiçbir teknoloji sunamayacağı önerilerde bulunacak. Bu çerçevede yeni akıllı gözlükler gerçekten akıllı olacaklar. Bunları cep telefonuna yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Ama ne gördüğümüzü onlara göstermek için elimize alıp kamerayı ona doğru tutmamız lazım. Ne duyduğumuzu onlara anlatmak için mikrofonlarını açmamız gerekiyor ve daha sonra da elimizde ağır hantal bir araçla bütün bu süreci yönetmemiz lazım. Bunlar doğal akışlar değiller. Akıllı gözlüklerde bunlar çok daha doğal hale gelecek. Akıllı gözlüklerin şu andaki teknolojik gelişimlerine baktığımızda bazı kısıtlamaları var elbette. Batarya ömürleri henüz kısıtlı. Sanal dünyayı gözlük ekrana yansıtan teknolojiler henüz gelişiyorlar. Pek çok alternatif var bu konuda. Yine bu cihazların üzerindeki mikroçiplerin işlem gücü zayıf. Hafıza kartları yeterli değil. O yüzden cep telefonlarıyla paralel çalışıyorlar ve bence bu uzun sürede böyle devam edecek. Cep telefonunun tamamen yerini almak yerine cep telefonunun ayrılmaz bir parçası haline gelecek. Ne gibi? AirPod kulaklıklar gibi. O kulaklıklarda nasıl telefonların ayrılmaz bir parçası haline geldi ve hem telefondan bir şeyler dinlemeye hem telefona emirler vermeyi bambaşka bir seviyeye taşıdılar. Gözlükler de ilk etapta bunu yapacaklar. Ama önümüzdeki yıllarda bu işler tabii değişecek. Bir yandan mikroçipler daha küçük, daha etkin hale gelecekler. Bir yandan hafıza kartları daha küçük, daha etkin hale gelecekler. Ve bir yandan da sanal dünyayı gözlüğümüze yansıtan teknolojilerde büyük gelişmeler yaşanacak. Ve belki belli bir sürecin sonunda akıllı telefonlar tamamen gereksiz hale gelecekler. Şimdilik öyle bir dünyanın bahsini oynamaya gerek yok. Şimdilik oynamamız gereken bahis, akıllı gözlüklerin hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geleceği, nasıl kulaklıklarda böyle bir devrim yaşanmışsa, cep telefonlarıyla entegre kulaklıklar ayrılmaz bir parçası olmuşsa hayatımızın, gözlüklerinde aynı yolda ilerleyeceği. E bu çerçevede tabii bu alana yatırım yapmak da gerekiyor. Akla gelen en kolay yatırım Meta şirketi. Çünkü Meta hem bu gözlükler tarafında epey ilerlemiş durumda. Biraz önce bahsettiğim gibi Ray-Ban'le beraber geliştirdiği gözlükler zaten satışta. Kendisinin çeşitli prototip modelleri de var geliştirmekte olduğu ve bu işe devasa kaynak ayırıyorlar. Bu işe devasa kaynak ayıracak kadar serbest nakit akışları da var. Ama Meta dışında alternatifler de bulunuyor. Çünkü bu cihazların bataryası nereden gelecek? Bu cihazların mikroçipi nereden gelecek? Bu cihazların camı nereden gelecek? Bu cihazlarda camın üstüne Artırılmış gerçekliği yansıtan yazılımlar, donanımlar nereden gelecek? Bütün bunların altyapısını kimler kuracak? Bu cihazların internete kendi kendine bağlanmasını sağlayan teknolojiler kimden gelecek? Devasa bir alan. Bir de bu cihazın üzerinde tıpkı Uber ve Yemek Sepeti'nin cep telefonu üzerinde yaptığına benzeyen inovasyonlar da gelecek. Daha evvel yapamadığımız şeyleri yapar hale geleceğiz. Bu yazılımlar kimden gelecek? Bu aplikasyonları kimler geliştirecekler? Süper heyecan verici bir dönem. Tecrübelerim bana şunu gösterdi. Nvidia'da da, Tesla'da da, Palantir'de de, Rocket Lab'de de sabırlı olmanız gerekiyor. Yeni bir teknolojinin ortaya çıkmasıyla onun ticarileşmesi, Wall Street'in onun karlı, sürdürülebilir rekabet unsuru olan bir iş modeline dönüşebileceğine inanması arasında zaman geçebiliyor. Ve bu zaman kuşkularla, şüphelerle dolu oluyor. Piyasadaki genel hareketlerden etkilenerek teknoloji firmaları sık sık sert düşüşler yaşayabiliyorlar. Ama baktığımızda tekrar bu teknolojiyi hayata geçirebilen firmaların geleceği bambaşka seviyelerde oluyor. Nvidia beş yılda yüzde iki bin üzerinde kazandırdı. Palantir neredeyse iki bin yirmi birden bu yana çok kısa bir süreçte baktığımızda yüzde yedi yüz kazandırdı. Rocket Lab bir yıl gibi bir süreçte yüzde dört yüz kırk kazandırdı ve bunlar hep hisselerin epey geri çekilmiş halleri. Önümüzdeki günlerde bu tip teknolojileri sizlerle paylaşmaya fırsat anlatmaya devam edeceğim. Ama bence gelin bizim Discord grubuna üye olun. Orada akıllı gözlükler dünyasının açtığı yatırım fırsatlarından daha detaylı bahsediyorum. Batarya tarafındaki önemli oyuncular kim? Çip tarafındaki önemli oyuncular kimler? Başka kimler bu alanda yeni gözlükler geliştirmeye çalışıyor? Eğer bu alana yatırım yapmak istiyorsanız en iyi E T F'ler hangileri olabilir? Ve bunların şu andaki fiyat seviyeleri nasıl, hareketlilikleri nasıl, momentumları nasıl? Bu tip şirketlerin bilançoları ne durumda? Bütün bunları Discord üyeleriyle düzenli olarak paylaşıyoruz. Henüz üyesi olmamışsanız hemen Discord seviyesinde YouTube katıl üyesi olmanızı şiddetle tavsiye ederim. Umarım bu bölüm ilginizi çekmiştir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Soru ve yorumlarınızı mutlaka beklerim.